Bu sefer aklımda bambaşka projeler var Letafet Hanım. Tarihe adımı altın harflerle yazacaklar vallahi.
Ay hadi hayırlısı Hüseyin Bey.
Aha. Zeynep. Nasılsın abim?
İyiyim Şevket abi.
Bugün pazar. Dükkanları kapatıp sizi izlemeye geleceğiz.
Ee, zahmet etmeseydiniz.
Ne zahmeti ya? Yarışmayı kazanamayıp bizi diğer mahallelere rezil etmezsin değil mi Zeynep Hanım?
Bu kızda o ışık yok. Anlarım ben.
Bana bak. Yarışmayı kazanamazsan söyle annene bir daha gelmesin dükkana. Saç baş yapmam ha.
Zeynep, duyduğuma göre yarışı kazanamayacakmışsın. Annen baban üzüntüden hasta olacakmış. Kardeşin olacakmış, onu daha çok seveceklermiş. Seni sokağa atacaklarmış. Zeynep'ciğim, başarılar çocuğum. Çok yorma kendini.
Tonguç'a da söyledim Zeynep. Bu sadece bir yarışma. Hem kaybetseniz ne olacak ki? Bak Hüseyin abine. Kaç tane iş batırdı hala mutlu.
Hiç. Doğru söylüyor ya. Hiçbir şey olmaz kız.
Ben bir bakkala uğrayacağım.
Yaz bunları hesabıma.
Tamam.
Kamil abi.
Ne oldu? Süpermarket mi açıldı yoksa?
Su alacaktım.
Ee, niye vazgeçtin?
Vazgeçmedim ki.
Geçmiş zaman kullanıyorsun, o izlenimi uyandırıyor. Haberin olsun. Al bakalım dolapta. Kazanamazsan bundan sonra sana şeker meker yok. Ne oldu küçük kız? Bir şey mi oldu?
Yok Kamil abi.
Star ışığı mı ürküttü acaba küçük kızı?
Anne.
Efendim canım.
Anne. Ne olduğunu tahmin bile edemez.
Ay ederim etmesine de Sevgicim. Yarış günü uğraştırma beni kızım.
Bana mail geldi.
İlk defa mı geliyor?
Nasıl?
Hay, olur diyorum yani, gelir, mail de gelir, S M S de gelir. Teknolojiyle iletişime alışacaksın artık Sevgi.
Anne önemli bir haber aldım. Geçen gün sana anlatacaktım ya. İşte o şimdi kesinleşmiş.
Ne oldu? Yoksa?
Zeynep, iyi misin? Kötü bir şey mi oldu?
Drone'u mu kaybettin yoksa?
Hayır. Drone tepede.
Ama iyi görünmüyorsun.
Annemlerin yanına durmak istemedim. Yani o yüzden buraya geldim.
Hayat ne tuhaf. Biz annemleri evde göremediğimiz için dışarı çıkıyoruz. Sen tam tersi.
Ee, biraz konuşmak ister misin?
Siz mahzene gidin. Orada konuşursunuz.
Peki sen?
Ben gelmeyeceğim. Kızları anlamak çok zor. Siz birbirinizi anlarsınız. Hadi.
Yarışmaktan mı korkuyorsun?
Yarışmaktan değil.
Zeynep, sen benim en yakın arkadaşımsın. Bunu sen söylemiştin. Rahat ol.
Kazanamamaktan korkuyorum.
Ne olacak ki kazanamazsan?
Ya herkes üzülecek. Kimse bana bir daha güvenmeyecek.
Herkes değil, ben kazanamasan da güvenirim sana.
Gerçekten mi?
Başarı başarısızlıktan doğar derler.
O ne demek?
El Cezeri çocukken bir cihaz hayal ediyormuş. Bütün gece uyumayıp sonra cihazın kağıttan modelini yapıyormuş. O dönemlerde evlerde su ve elektrik de yokmuş. Ama o su ve mekanik parçalar kullanarak bir makine bile yapmış. Ve ne olmuş biliyor musun? Bazıları hiç çalışmamış bile.
El Cezeri şu meşhur alim değil mi?
Evet, zaten başarısız olduğunda pes etmediği için büyük bir alim. Dünyada ilk robot yapıp çalıştıran bilim insanı. Pes edebilirsin. Ama şunu bil. Pes etsen de, yarışıp yenilsen de seni çok seviyoruz.
Ya başaramazsam?
Sen benim dostumsun. Dostlar başarıya göre seçilmez.
Ben insanları başarılarına göre ciddiye alırım. Eğer başarısız olursan işte ömrün boyunca böyle bir ezik olarak yaşarsın. Şirket desteğini çeker, ailen senden utanır. Ben seni tanımam bile.
Ama ilk iki yarışı kazandım. Bu yarışı kazanamasam bile büyük yarışa katılmaya hak kazandım.
Büyük yarışa katılman umurumda mı? Bakayım umurumda mı? Hmm, hiç değil. Git ve o Zeynep'i yen. İşte o kadar. Şimdi yıkıl karşımda. Yıkıl.
Burada bizi mi bekledin?
Tabii.
Yarışmayı bu kadar çok mu önemsiyorsun?
Yo, ben sizi önemsiyorum. Hani belki bir şeye ihtiyacınız olur diye burada beklemiştim. Yoksa yarışma aklıma bile gelmedi.
Siz çok iyisiniz. Anne ve babamız çok şanslı.
Ee, hadi mahalleye gidelim. Saat yaklaşıyor.
Yiğit Efe. Olmadı. Başaramadım.
Keşke seni seçmeseydik.
Ama sana demiştim. Beni seçme demiştim.
Nereden bilelim? Başarırsın sandık.
Çok üzgünüm.
Onlar da üzgün.
Kim? Anne. Baba. Yarışı kaybettim ben.
Gördük, gördük.
Çıkışta göremedim sizi.
Utandık. Daha fazla bekleyemedik.
Ama beni hala seviyorsunuz değil mi?
Sana ne emekler verdik Zeynep.
Sen bir sevinci bile çok gördün bizi.
Bir yarışmayı bile kazanamadın.
Nasıl yani? Sevmiyor musunuz beni?
Başka bir çocuğumuz olursa tüm umutlarımızı ona bağlıyoruz artık.
Evet, belki diğer çocuğumuz yarışmaları kazanır.
Hayır, hayır. Çok çalışırım, kazanırım. Ya lütfen sevin beni.
Yiğit Efe, bu yarışmayı sen kazanmıştın değil mi? Seni Zeynep'ten daha çok seviyoruz.
Hayır. Hayır. Çok çalışırım anneciğim, babacığım. Lütfen sevin beni. Hayır. Hayır. Hayır.
Yavrum.
Anne.
Kızım ne oldu? Hasta mısın?
Ateşin de yok. Kötü rüya mı gördün sen? Ah keşke senin yerine ben görseydim.
Anne.
Efendim bir tanem.
Beni seviyor musun?
Benim seni sevmekten başka işim yok ki. Gel canım.
E, ama ben de seviyorum kızım.
Anne. Baba.
Uyandın mı prensesim?
E, sabah olmuş.
Evet canım, günaydın.
Bütün gece burada mıydınız?
Tekrar kötü rüya görürsen yanında olmak istedik.
Ben çok şanslı bir çocuğum.
Ay, gel. Oh.
İşte burası.
Bak şimdi.
Yani buranın bir sahibi yok mu?
Yok. Yani sonradan çıkmaz inşallah. Amin.
Ne yapıyorsunuz ki burada?
Bilgin bilgisayarıyla uğraşır, Bilge de kitap okur. İsteyen istediğini yapar. Öyle kolay kolay başkasını aramıza almayız.
Girmek isteyen yok zaten. Ben şurada otururum.
Olur mu öyle şey? Arkadaşız artık. Sen de girebilirsin.
Ama hani sizden başkası giremiyordu?
Doğru. Hepimizin ortak karar vermesi lazım. Sen bekle, biz bir ekip kararı alalım. Oylama zamanı. Hadi. Vermeyeceksiniz herhalde.
Zeynep, sana oylama sonucunu bildiriyorum. Oylama sonucu...
Gidebilirsin.
Tongi.
Ama oy birliğiyle değil. Oy çokluğa giriyorsun yalnız.
E Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz. Sonuçta bizimlesin.
Gerçekten çok güzel bir yer. Peki buraya gelirken ailelerinize ne diyorsunuz?
Çok basit. Arkadaşlarla mahzene gideceğiz diyoruz.
Onlar da tamam mı diyor?
Ne diyecekler ki?
Endişelenmiyorlar mı?
Yo.
Ay limonataları unuttuk. Ben alayım.
Bu kadarına gerek yoktu Tonguç. Şımarsam mı acaba? İkinci oldu Yiğit Efe. Şımar tabii.
Senin için büyük yarışları kazanan isimleri araştırdım Yiğit Efe. Mesela Hazarfen uçmak için kanat tasarlarken İsmail Cevheri'nin tasarımlarını incelemiş. Biliyor muydun? İsmail Cevheri kendi tasarladığı kanatlarla çok daha önce uçuş denemeleri yapmış. Yani Hazarfen Ahmet Çelebi teknik olarak ikinci ama uçuş denemelerinin sonucuna göre birinci diyebiliriz.
Arkadaşlar, ikinciliğimi o kadar kutladınız ki neredeyse iki birinci olmamışsın diyeceksiniz. Farkında mısınız?
Sen büyük yarışta birinci olacaksın, eminim.
Hadi kankiler, zamanı geldi. Gidiyoruz.
Nereye?
Sürpriz.
Neden buradayız?
Şimdi görürsünüz. Beş, dört, üç, iki, bir, işte.
Nasıl?
Bu, bu nasıl oldu?
Nasıl?
Sistemlere ekledim. Ama sadece iki dakikalığına tabii.
Bilgin, abarttın mı sanki? Birazcık.
E, ikincilik herkesin harcı değil Yiğit Efe. Abartıyı hak ediyorsun kardeşim.
Doğru söylüyorsun. Ama bulamayanlar da var.
Bana mı dedin? Gitmem gerek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yiğit Efe, meşhur olmuşsun.
Aha. Acaba hackleyemeyeceğim bir sistem var mıdır Bilgin?
Bilmem, yani henüz olmadı.
<laughs> Bak şu fotoğraf.
Çok iyi ya.
Oğlum nasıl yaptın bunu?